Bir balık sürüsüne denk geldik. İnanılır gibi değil. Tam önümüzdeler. Bunlar ne anlamaya çalışıyorum.
Tuna.
Bunlar ooo harika tunalar. Tuna sanırım. Of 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 of.
Tuna, tuna. Katliam var, katliam.
Müthiş.
Tunalara bak.
Bize doğru geliyorlar. Onu da biri mi kovalıyor acaba?
Evet. Of, of, of. Yok yok, onlar sürüye saldırıyorlar.
Ay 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 ay. Of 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 of. Müthiş görüntü. Bize geliyor. <laughs> Şuraya bak. Yola çok iyi başladık. Umarım hep böyle gider. Şu anda altımız balık kaynıyor.
Ama bize yasak burada balık avlamak.
Ay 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 ay.
Uluslararası sulara çıkınca avlanıyor.
Oo, müthişler. İçine düştük. <laughs> Çok iyi.
Ben biliyordum böyle olacağını.
Çok güzelmiş. Ay, vallahi yola çıkalı herhalde 10 dakika oldu. Müthiş. Umarım hep böyle geçer.